Arkadaşlar şerbet verme işlemi devam ediyor. Şimdi geçen videomda söyledim, iki tane havalandırmasız kovanım vardı, dokuzlu. Ee, bir tanesi şerbetini yemiş. Ee, sağlık durumu iyi gözüküyor. Onu ellemedim. Ama bir tanesi böyle şerbetini yememiş. Ee, içinde bir miktar şerbet kalmış. Ee, şimdi havalandırmasız kovandaki kötülükleri gösterelim size. Ee, şöyle plastik tabanlı kovan vardı bir tane ileride. Onu oradan aldım geldim. Ee, hemen aktaracağız şimdi. Şöyle gösterelim şimdi. Hemen straforunu duvar dibine giriyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi bu yemli e, yememiş. Bu yemli kullanmayacağız arkadaşlar. Şerbetli dışarı koyalım veya güçlü arımızın birine verelim. E, şerbeti çeksin. Şimdi alanda bırakmayalım. E, kovan içine koyalım bunu. Şimdi şuradan bir tane arımızı açalım. Onun içine koyalım. Şöyle güçlü bir arımız. Tek elle çalışması zor oluyor. Şerbetliği buna koyduk. Güçlü arılar çeker. Zayıf arılar çok verirsek çekmez. O yüzden e, dikkatli verelim. Arının mevcut durumuna göre verelim. Yani kara düzen hepsine beş yüz gram bir litre diye verip geçmeyelim. Şöyle bak, yedek yemlik getirmenin faydaları. Hemen bir tanesini çekiyoruz buradan. Bu arımıza hemen yeni bugünkü şerbetten vereceğiz. Şöyle içine de koyalım. E buna çok vermeyeceğiz. Yarım litreyi çekmemiş. E buna üç yüz gram versek yeter. Şimdi şu yan damakları açmamız lazım. Yoksa arı e, yemli büzüştürüyor. Bunları takılı olsun, ona dikkat edelim. Şimdi devam ediyoruz. Yemliğini de koyduk. E, arkadaşlar sırasıyla hemen bunu alıyoruz. Şöyle küfü göstereyim arkadaşlar. Havalandırması kovan e, kesinlikle kullanmayın. Arının mevcudu azalmış, bitmiş. Koyalım.
Şöyle mevcut ne kadar azalmış. E, nem, rutubet şöyle petekte gözüküyorsa küf var. Şöyle aşağı taraflarda küf var. Havalandırmasız kovan bu şekilde oluyor arkadaşlar. Mutlaka havalandırmalı e, kovan kullanın. Polen tuzaklı olur. Komple metal olur. Bu şekilde. Bu iki çıta bir ara arkadaşlar. Bunun bir çıtasını da almak lazım. Çünkü çok zayıf. Acayip zayıf. Ama şimdilik dursun. Yavru alanı güzel olursa e, önümüzdeki günlerde takviye yapabiliriz. E, çünkü havalar sıcıyor. Hemen bu tarafında straforunu koyalım. Buna da üç yüz gram şerbet verdik mi yeter. Mutlaka havalandırmalı kovan kullanalım arkadaşlar. Şimdi kovanın şöyle pisliğini göstereyim size. Güneşe doğru. Bunun içine bakın. Kovanın. Nem, rutubet. Acayip pislik. Havalandırmasız kovan bu şekilde arkadaşlar. Bu kovanda havalandırma olsaydı arı mevcutumuz azalmayacaktı. Arımız gelişim gösterecekti. Çünkü diğer taraftaki arılar gibi bu da üç çıtadı. Ama iki çıta arı dahi yok. Şöyle ters kapatacağız. Arımız gelecek, buna girecek. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle şerbetini de vereyim. Çok vermedik. Şöyle üç yüz gram civarında şerbet verdik. Şöyle metalle şamandırasını kaldıralım. İnşallah bu arı <coughs> daha hızlı gelişim gösterecek. Çünkü havalandırmalı kovan koyduk altına, komple plastik taban. Bu şekilde nem, rutubet olursa arı biter arkadaşlar. Ne kadar e, kraliçe genç olursa olsun, arı sağ, sağlıklı olursa olsun, nem rutubet olduktan sonra arı biter. O yüzden havalandırmalı kovan kullanalım. Arımız üşümez. Sağlıklısa, yiyeceği stoğu varsa, üst kabak izolasyonda sağlamsa, karda olsa, kışta olsa arımız üşümez. Arı üşür diye örtüp, bastırıp, sarıp sarmayanlar var. Yanlış. Bastırmayacağız. Arı sıcak soğuğla temas edecek. Alttan havalandırması olacak. Geri arı her şeyi kendi ayarlar.